Ders programımı hazırlıyorum. Çek. Arkadaşlar telefonu. Şaka şaka, annemin telefonu. Şimdi yarın günlerden çarşamba. Arapça var. Fer, Arapça fer. Görsel sanatlar yani resim dersi. İngilizce ve Türkçe. Bir de fen bilgisi. Hemen çantamıza koyalım. Görsel sanatlar dedi bu Kur'an. Pardon. Arapça dedi bu Kur'an. Kur'an-ı Kerim. Bakalım içinde ne varmış. Bu varmış. Çok güzel. Bu sayfayı yo burası kaçıncı sayfa? Bir dakika atılmıyor. 23. Arkadaşlar benim gibi 5. sınıfa gidiyorsanız 19, 20 ve 21, 22, 23 ve 24. sayfaya kadar okuyun burayı. Hazreti Adem'in hayatını anlatıyor ve hazırlıyorum. Arapça arkadaşlar sizde ters değil mi? Normalde böyle olması gerekirdi. Ama böyle. Şimdi bu çantama puf gitsin. Vay, işe yaradı Arapça. Görsel sanatlar. İşte burada. Bu da resim çantası yani. Bir tarafı böyle, bir tarafı böyle. Şurada bakın. Pek görünmüyor ama Dolunay Gündüz yazıyor. Buna içindeki resim defterimi gösteriyorum. Vay, güzel oldu bu da. Kırmızı bir şeyim var. Üstünde burada YouTube var. Böyle kocaman bir resim defteri. Evet. Bayağı bir sayfa. Bunu da tekrar eski yerine. Vay. Üstünde H harfi var. Ve burada bir kelebek var. Burada inadım yazıyor. Ve çantam ve telefonum ve sosyal. Evet, odam dağılma dağınık. Çantam düzenlensin. <gasps> Çantam içinde ne var? Arkadaşlar bedavadan yemek buldum. Hem de içi dolu. <laughs> Çantamda unutmuşsun bunu. <laughs> Evet. Hazırlanıyormuş ama ben açtığım için durmuş.